Yeni dönemde şeffaf ve katılımcı bir anlayışla yola çıktık. Katılımcı ve sürdürülebilir dönüşüm projeleri geliştirdik. İstanbullularla birlikte güven inşa ettik.
Sokaklara kadar gireceksiniz kardeşim dedim arkadaşlarıma ve biz girdik, girmeye de devam ediyoruz.
İstanbul Yenileniyor'la kentsel dönüşümde yepyeni bir vizyon ortaya koyduk. Riskli yapıları yıktık, yeniden yaptık, anahtarları teslim ettik.
Ülkemizin geleceği için riskli yapıların yenilenmesini tercih değil, zorunlu olduğunu her platformda söyledik.
Şimdi sıra İstanbul Büyükşehir Belediyesi Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanlığı, KİPTAŞ, İstanbul İmar A Ş ve BİMTAŞ İşbirliği ile kentsel dönüşüm süreçlerine hız kazandıracak rezerv konutların inşasında.
yirmi beş semtte yirmi bin yeni konut projesini hızla harekete geçireceğiz. Eyüp Sultan ilçemizde temel atma törenlerimizi de birlikte yapacağız.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi mülkiyetinde bulunan Akşemsettin ve Çırçır mahalleleri sınırları içerisinde yer alan bölge yedi yüz yirmi bağımsız birim ve beş yüz seksen sekiz hak sahibinden oluşuyordu. Çarpık yapılaşma ve mülkiyet probleminin olduğu bu alan beş Şubat iki bin on sekizde Bakanlar Kurulu tarafından riskli alan ilan edildi. Ağustos iki bin yirmide İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve BİMTAŞ arasında imzalanan protokolle proje çalışmaları başladı. Sahada irtibat ofisi açıldı, durum tespit çalışmaları yapıldı ve mimari proje çalışmaları tamamlandı.
Tek amacımız riskli yapıda oturan vatandaşlarımıza maksimum seviyede fayda sağlayıp maksimum seviyede insanımızın hayatını kurtarmak.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi çatısı altındaki tüm paydaşların işbirliğiyle bölge depreme dayanıksız yapılardan arındırıldı. Ve bugün yedi yüz üç konut, on iki ticari, bir kreş ve bir mahalle evinden oluşacak deprem dirençli rezerv konutların temelini atıyoruz. Uzlaşıyla riskli yapılarını tahliye eden vatandaşlarımız için üretilen konutlar hızla tamamlanacak.
Yapacağız kardeşim. beş daire mi, on beş mi, elli mi, beş yüz mü, beş bin mi yapacağız ve insanlarımızı bir an önce yaşamlarını yitirmeyecekleri, depremden korkmayacakları yuvalarına kavuşturacağız.